Hanım hoş geldiniz. 6 yıl aradan sonra Tarkan konseri. Çok güzel bir etkinlik, çok güzel bir gece. Neler söylemek istersiniz? Bu gürültü başımıza bela.
Çok heyecanlıyız. Tarkan için çok mutluyuz.
Kafanı çok sokma oğlum.
Hepimize moral olsun diye, biraz motive olalım diye biz de Tarkan izleyelim.
Evet. Ya bence Tarkan bütün kuşaklar arasındaki ortak bağ gibi geliyor bana.
Evet.
Çünkü biraz sonra o sahneye çıktığında hepimiz onun şarkılarını dinlerken kendi dünyamıza gideceğiz. Bu da birbirimize bizi bağlıyor aslında. Bu anlamda Tarkan Türkiye için bence dünyada çok kıymetli bir isim. Heyecanlıyız.
Kesinlikle megastarımız. En çok sevdiğiniz şarkısı hangisidir?
Ölürüm sana. <laughs> Çok var yani ya.
Peki sizin
Kış Güneşi var.
Tabii kafanı çok sokma.
Sevdanın Sonu.
Ben Beni Anlay'ı en çok seviyorum. Herkes çok dinledi ama benim en çok.
Aa, güzel. Evet.
Biletler de aylar öncesinden tükendi aslında. Siz bu bilet kuyruğuna girdiniz mi? Zorlandınız mı ya da bilet bulurken? Ya da davetli olarak mı geldiniz?
Ya ben bir gün önce tesadüfen davetli olarak geldim.
Ben de.
Hatta oğlumun maçı vardı. Oğlumla oraya gidiyordum. Arkadaşım davet etti. Kusura bakma oğlum, arkana gidiyorum dedim.
Gecenin şanslı isimlerindensiniz o zaman.
Tabii ben de karne hediyesi vermek yerine kendime ödül verdim.
Çok güzel bir ödül olmuş. Peki onun dışında siz neler yapıyorsunuz? Sizin programınız çok güzel gidiyor Esra Hanım, biliyoruz zaten.
Sağ olun, teşekkürler. Yoğun, her zamanki gibi. Yani her gün yepyeni konuklarla, başka bir toplumsal sorunla aslında ekrandayız. Elimizden geldiğince tüm sorunları çözmeye çalışıyoruz.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Sedef Hanım, sizin projeleriniz var mı? Nasıl gidiyor? Okuma çalışmaları var mı?
Benim yazın çıkacağım bir proje var. Şu an okulun dışında okuyorum.
Hı?
İnşallah güzel olacak.
Peki efendim, bu eğlenceden mahrum bırakmayayım sizi. Gürültü başımıza bela.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Bir detay alalım. İyi.